Llama 4'te bazı tartışmalar yaşanıyor şu anda. Meta Llama 4 ailesini tanıttı ve yapay zeka yarışına vitesi yükseltti diyebiliriz. Yeni modellerin ismi Scout, Maverick ve henüz eğitimleri devam eden bir de Behemoth isimli yapay zeka modelleri var. Bunlar çok modlu modeller. Özellikle geliştiriciler için açık kaynak olarak sunulacaklar. Scout olan 17 milyar aktif parametreye sahip. Sınıfının en iyi modeline baktığımızda ise Gemma 3, Gemini 2. Flash Lite, Mistral 3.1'i geçiyor. 10 milyon tokenlık dev bir bağlam penceresine sahip. Tek bir Nvidia H100 GPU üzerinde de çalışabiliyor. Maverick'e baktığımızda ise yine 17 milyar aktif parametresi var. GPT-4o'ya, Gemini 2.0 Flash'ı geçtiğini görüyoruz. DeepSeek'in V3 ile de yarıştığını görüyoruz. Behemoth'a baktığımızda ise en yüksek 288 milyar aktif parametreye sahip ve özellikle matematik, mantık, kodlama alanlarında GPT 4.5 ve Claude 3.7'yi geride bıraktığını söylüyorlar. Fakat açık kaynak kodlara Meta sayesinde Llama ailesiyle başlamıştık. Fakat Meta'nın Llama 4'ünün performansı hakkında çok detaylı bilgiler Meta tarafından paylaşılmadı. Teknik doküman eksikliği var ve bu yüzden de çok büyük bir heyecan değil, daha çok Meta'nın Llama 4'ü biraz böyle tartışma yarattı. Şeffaflık eksikliği var. Performans karşılaştırma sonuçlarında belirsizlikler var. Bu yüzden de Llama 4'e karşı bir güvensizlik ortamı çıktı.